Evet, marangozhaneden çıkış. Halan nerede?
Anne ben buradan ineyim mi?
Heh. İn oğlum. Evet, bu şahane. Ben hiç bak böyle bir şey beklemiyordum biliyor musun bahçede? Hiç böyle bir yere çıkacağımı hayal edemezdim yani. Bu benim için sürpriz oldu gerçekten şu kuğulu bahçe. Yani biraz böyle yeşillik bekliyordum ama şu şey hiç beklemiyordum yani. Gerçekten bu ya ben benim için bu ya, bak yapay mağara yapmış ya buraya baksana.
Bunlar gerçek mi?
Bunlar gerçek. Yani şu benim hiç tahmin edemeyeceğim bir görüntü.
Bunlar gerçek mi?
Evet, gerçek. Şurada ay.
Biz üçümüz gidince çekelim sizi Can, Çınar, Mira. Orada yanına durun, yan yana kardeşlerinin. Al kardeşlerinin yanına.
Evet, şu mağarayı da alalım.
Oturarak
Olur, oturun. Bence oturun.
Ama sonra tek çekelim.
Tamam. Şimdi şu kuğuyu da almak istiyorum. Şu mağarayı da almak istiyorum. Hayır. Can otur oğlum.
Can otur hadi Can. Bak, bak bize bak Can.
<laughs> Ya Allah'ım.
Ya Can kıpırdama.
Poz vermekten mi?
Can.
Heh, nihayet.
Anne şu anda Banu Alkan oldu.
<laughs> Banu Alkan bunu like etti. Ver bakalım elini.
Banu Alkan benden daha iyi.
Haydi.
Tabii bu poz yapana kadar.
Vay be, yani gerçekten şu kuğulu şeyi hiç hayal etmiyordum Nilay.
Muhteşem ya. Ben şaşırdım. Renge baksana nasıl güzel bir şey ya.
Nasıl yaşamışlar bu hayatı? Nasıl yaşamış? Ya villa bahçesi, gerçi saray bahçesi. <laughs>
Abla güzel ne kadar
Aa,
ama yardımları gerekir ya.
kim o yasak? Anne. Ne gördün? Köprü var Can, ben köprü gördüm. Böbrü var orada bak. Köprü. <laughs> Bayılıyor. Köprü. Can çimlere basma dedi abi.
Koş, koşmayın demedi ama.
Baksana taşlar. Koş da çimlere de basma dedi yani.
Koşmayın demedi.
Birinci Sultan Üçüncü Selim Çeşmesi. Çardak, Kamerya, Namazgah. Mira, senin evin olsaydı burası ne hissederdin? Sadece sen, ben, baban, kardeşin yaşıyoruz. Dört kişi.
Hiç evden çıkmazdım.
<laughs>
Bak ya, güzel olduğu kadar da kötü.
Can.
Çok büyük, fazla büyük.
Hiç ihtiyaç olmazsın değil mi? <laughs> Annen sürekli temizlik yapıyor. <laughs> Fayans temizle. Aldı kocaman sarayı bana.
Ya restore edilmiş.
<laughs> Koca saray temizle temizle bitmiyor. Halan arıyormuş bu akşam gel. Ya iki gün sonra geliyor. <laughs>
Bitiririz. İki güne git bitecek.
Bak ne kadar vizyonsuzum.
Nerede?
Al şöyle iki tane çalışan değil mi? Yemeğini yapsın, bir bahçıvan al. Ben otur hiç, ben hala aklım temizlikte.
Bak gitti poz veriyor orada.
Nerede? Nerede o şaşkın? Köprünün üstüne çıktı değil mi o?
Çeşme nerede? Çeşme çeşmeye gitmiyor.
Çeşme şura.
Aa, çeşmeye mi?
Gideceğiz de Can'ı bir yakalasam.
Çeşme akıyor mu ki?
Baksana kamelya. Çardak.
Yan bir.
Neredesin? Sesin geliyor, sen yoksun.
Güzel. Hayır sakın.
Havuza mı atlayacaksın? Can çıldırmış olmalısın. Ha, tamam, şaka yapmana sevindim. Ay ben böyle bir bahçe beklemiyordum Nilay. Oraya geliyorsun. Can gel gel, şelale var, şelaleye bakacağız. Şelale var, gel. Gel şelaleye gidelim. Gel gel şelaleye gideceğiz.
Silahım.
Bak orada şelale var. Gel.
Bu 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 mu? Tuşu kullanma.
Ne küçük olan değil. Onun üstünden geçeceğiz şelalenin.
Ha, silahlı.
Evet, şelale seversin sen. Gel bakalım.
Ben maşa şela şela diyor.
Bir şey düştü.
Telefonum düştü sayende.
Tamam. Şelale kestirmeden gidemiyoruz. Can yasak. Neyse hadi gel. <laughs> Oğlum koşma, koş Can. Oğlum koşma. <laughs> Koşma çocuğum, koşma.
Ama yakalamaya çalışıyor seni Can.
Ah. Can. Bak şimdi ya bu çocuk.
Bak orada tavus kuşunu görüyor musun?
Şuraya bakar mısın?
Canlı o.
Nerede be?
Bak kız.
Aa!
Canlı değil mi? Ben mi öyle?
Canlı. Vallahi Can dursana burada bir.
Can bekle, giremezsin oraya falan.
Can sıcakladın mı yine?
Yani şimdi
Arkadaş şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Aa, şuraya bak. Efsane.
Anne.
Mimarlık o zaman da gelişmiş, ben size söyleyeyim. Hı?
ama bunu düzenlemişlerdi.
Biraz dursan, otursana bir anneciğim şuraya.
Anne. Ama bu
Bekle, çekme, çekme. Can dur.
O, Can düşersin sen, gel çamur.
Can, hayır sakın.
Gel düşersin, çamur anneciğim.
ya.
Tamam, diken varmış. Tamam gel gel Can.
Can,
Can suyu gördü ya şimdi orada. Gelsene oğlum. Gel. Gel. Hadi gidiyoruz biz Kamelya'ya. Şurada ne vardı?
kuş vardı, tavuk.
Kuş var bak, tavus kuşu var.
Oraya kaçmış hayvan bence kalabalıktan.
Nereye kaçmış?
Ya o köşedeydi işte bu.
Evet.
Başka kaç tane yer var?
Başka çok az kaldı. Ya bir ya sıfır. Bahçeden sonra gidiyorsun. Can gel, biz gidiyoruz oğlum. Peki hoşça kal.
Bye bye.
Evet. Tavus kuşlarına dikkat et Can.
Aç. Ya ben gerçekten böyle bir bahçe hayal etmiyordum Nilay.
Tamam.
Hiç böyle yani böyle köprülü möprülü mağaralı kuğulu.
Bak burası biniş iskelesiymiş Cano.
Düşme ha. Neymiş? Ha, ha.
Biniş iskelesi buradan biniyormuş. Geziyormuş burada.
Kendine yapmış.
Pardon, çimlere çıkmıyoruz. Çimlere çıkmayalım.
Evet çıkmayın yani. Niye çıkıyorsunuz yasakları? Gel anneciğim çimlere çıkma diyor abi bak. <laughs> Uyu. <coughs> Bak bağırıyor abi. Polis o.
Polis.
Polis ay. Ay çok güzel duruyorsunuz. Anne ol.
Anne ne dedi? Ben ne dedim sana?
Tamam. Gel. Aa palyaço. Ha kadınmış be.
Anne denme.
Tamam.
Biraz sen de buraya.
Tamam gelmem. Ay şuranın ben vallahi böyle bahçe hayal etmiyorum. Ben şok ya. Dedim bir iki şey ha. Acıktı.
Acıktı mı?
Aha.
Ben de acıktım.
Aha. Benim çocuklar, biz az ve sıkıyoruz Nilay. <laughs> Sık sık az az. Sık sık az az. Bakalım. Şimdi bu neymiş? Çıkışa doğru götürüyor galiba bizi. Can sıcaklarsın. Gölgeden git oğlum. Bak bak nursuz kafa. Çimlere basma demedi mi abi sana az önce? Gel gölgeden gel.
Güvenlik abiye sordum dedim burayı nereye nasıl geliyorum? Sonra bana dedi ki şu bizim çıkışta şey.
Vay canına. İşte bahçede böyle bir güzel. Can köprü. Tamam gel köprüden geçeceğiz. Koş benimle. Köprüden gideceğiz sonra çıkışa gideceğiz. Sonra mama yedireceğim ben oğluma. Pizza alacağım.
Sonra tekrar mı gideceğiz?
Yok.
Anne evet edelim.
Tamam. Şuraya bir bakalım. Sonra eve gidelim.
Anne şurada.
Bu ne köprü?
Yok sen işine göre şey yaparsan ona göre şey yaparsın. İşine göre git yani.
Vay canına ya.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Vay canına ya. Vay şahane ya. Wall.
Elini bir yere koy.
Şuraya bakar mısın?
Sare bana bakacaksın annem.